Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ters Yüz koleksiyonu yaptık. Hmm, açalım. Evet açtık. Şimdi hmm, bakın şöyle paketlerimiz var. Şimdi biz ilk bundan başlamak istiyorum. Hmm, şöyle bir yapmıştım. Evet arkadaşlar bak şöyle başlatıyoruz. Bu kadar yeter. Şimdi ne çıkacak bakalım. Arkadaşlar korku çıktı, bakın şöyle. Ee, şimdi açıyoruz arkasını. Hmm. Şöyle. <clears throat> Bakalım neredeymiş. Koyuyorum. Koydum. Öbür paketimize geçelim. Aa, şimdi bakalım ne çıkacak. Öfke çıktı, bakın şöyle. Yapıştıracağız. Biraz açayım. Bir şey diyoruz. Bakın şöyle bir karakter. Karakterimize bakalım. Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık. Yapıştıralım. Şimdi öbür karakterimize bakalım neymiş. Üzüntü çıktı böyle bakın. Yapıştırdık. Burası bitti, çok tatlı oldu ama burası biraz boş kaldı. Sonra tamamlayacağız. Hadi bakalım geçelim öbür sayfaya. Özel çıkartmalar yaptık burada. Açalım paketimizi bir tane. Açıyorum. Bir şey çıktı buradan. Bakın çok tatlı şey çıktı buradan fotoğrafı. Açıyorum. Yapıştıralım. Hmm. Bir tane var burada. Burada üzüntü ve neşe çıktı böyle. Açalım.
Yapıştıralım. Yapıştırdık. Bu paketimiz bitmiş. Şimdi bu paketimizi yapıştırıyoruz. Açalım. Olarak böyle bir şey çıktı. Her bütün karakterler var bu resimde. Açalım. Şimdi yapıştıralım. Evet arkadaşlar, bura, bu sayfamız bitti. Ee, abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Peki siz hangi ters yüz karaktersiniz? Ben tiksintiyim. Bay bay.